Büyü çok eski bir kavram. Binlerce yıldır insanlar görünmez güçlerden, kuvvetlerden söz eder. Birçok kültür bu güçlerin dünyayı gizemli şekillerde değiştirebileceğine inanır. Bazı insanlar büyünün iyileşme, iyi şans getirme için kullanılabileceğini düşünür. Şifa ritüelleri, muska ve tılsımlar bu inançların parçasıdır. Diğerleri ise büyünün zararlı amaçlarla da kullanılabileceğine inanır. Bu karanlık taraf kara büyü diye anılır. Hastalık, kötü şans, bozulan işler kimi zaman doğaüstü müdahaleyle açıklanır. Ama temel bir soru hala duruyor. Bunların herhangi biri gerçek mi? Kara büyü gerçekten var mı? Bu deneme, inanç, bilim ve insan psikolojisine bakarak bu eski soruları basit ve açık bir dille inceleyecek. Büyü, bir kişinin doğaüstü yollarla olayları etkileyebileceği fikridir. Ritüeller, söylenmiş sözler, özel nesneler ve odaklanmış düşünceler bu fikrin yaygın örnekleridir. Bu inanç marjinal değildir. Birçok din ve halk geleneğine derin kök salmıştır. Büyü, kontrol ve açıklama arzumuza hitap eder. Umut ve korkuyla örülü, anlam arayışıyla bağlantılı bir sistemdir. Bir büyü eyleminin arkasındaki niyet zarar vermek olduğunda bu kara büyü kategorisine girer. Bu, kötü niyetle kullanılan büyüdür. Amaç iyileştirmek değil, zarar vermektir. Sağlığa, mali duruma, ilişkilere ve genel refaha zarar vermek hedeflenir. Folklorda bebek yapmak ve iğne batırmak, lanetler okumak, kurbanın eşyalarını kullanmak gibi örnekler anlatılır. Olumsuz enerji yaymak ve karanlık bir güç çağırmak fikirleri yaygındır. Bu korku pek çok kültürde güçlüdür. Hastalık, iş kaybı ve kötü şans doğa üstüne atfedilebilir, bu da sosyal bölünmeler yaratır. Nazarlık gibi uygulamalar kültüre özgüdür. Korkunun kendisi evrenseldir. Sonuç, kara büyünün tanımı niyete bağlıdır. Aynı araçlar farklı amaçlara hizmet edebilir. Korkunun yarattığı toplumsal sonuçlar ise gerçektir. Bilim bir iddiayı incelerken gözlemlenebilir, ölçülebilir ve tekrarlanabilir kanıt ister. Bir büyü gerçekten işe yarıyorsa, kim yaparsa yapsın, aynı koşullarda tutarlı sonuç vermelidir. Diğer araştırmacılar deneyleri yineler ve aynı sonuçları alırsa kanıt güçlenir. Bugüne kadar büyü ya da kara büyünün varlığını gösteren güvenilir bir çalışma yoktur. Hiçbir kontrollü deney, lanetin hastalık yapabildiğini ya da tılsımın şansı aştığını göstermemiştir. Hikayeler anekdottur, yaşantılar gerçektir. Ancak açıklama olarak büyü iddiası kanıtsızdır. Tesadüf, desen arayan beynimiz ve istatistikler nadir görünen olayların kaçınılmazlığını açıklar. Doğal olaylar ve hastalıklar bir zamanlar doğa üstüne bağlandı. Bilim bunlara doğal açıklamalar getirdi. Psikoloji, kanıt olmasa da büyünün neden işe yarar göründüğünü açıklar. Plasebo etkisi, inanç, endorfin salınımı gibi gerçek fizyolojik değişimleri tetikleyebilir. Korunduğunuza inanmak stresi azaltır, sağlık ve refaha olumlu etki eder.
Telkin ve beklenti. Genel ifadeler kişiye özelmiş gibi algılanabilir. Zihin boşlukları doldurur. Kötü şans beklentisi dikkatini aksiliklere çeker. Kaygı ve dalgınlık hataları artırır. Böylece kendi kendini gerçekleştiren kehanet oluşabilir. Anılar yeniden inşa edilir. Yanlış anı fenomeni ritüelin etkisini abartılı hatırlamaya yol açabilir. Bu eğilimler zayıflık değil, beynin çalışma biçimidir. Hepimiz hassasız. Kesinlik arzusu, rastgele olaylarda anlam bulma, korku ve umut gibi duygular büyü inancını güçlü kılar. Acı gerçektir, nedeni çoğu kez zihindir. Doğaüstü lanet kanıtlanmasa da, onları yaptığını ya da kaldırdığını iddia edenlerin tehlikesi gerçektir. Kendilerini medyum, şifacı ya da büyücü diye tanıtıp zor durumdakileri hedef alabilirler. Hastalık, ayrılık, mali sıkıntı dönemlerinde insanları avlarlar. Lanet kaldırma için ritüel, özel mum, kristal gibi ürünlere para isterler. Ücretler hızla artar. Binlerce dolar, zinet eşyası, hatta tapuya kadar varabilir. Korkuyla kontrol eder. Bırakırsan lanet güçlenir diyerek bağımlılık ve yalnızlaşma yaratırlar. İnsanlar birikimlerini kaybedebilir. Biri size lanetlendiğinizi söyleyip para istiyorsa büyük olasılıkla dolandırıcıdır. Baskıcı talepleri yetkililere bildirin. Büyüye inanmak bireysel psikolojiden öte toplum ve kültürün dokusuna işlenmiştir. Tarih boyunca kara büyü suçlamaları sosyal kontrol aracı oldu. Salem davalarında gerilim, histeri ve husumet masumları yaktı. Eşitsizlikler bazen sıkı çalışma, şans veya ayrıcalık yerine yasa dışı büyüyle açıklanır. Bu, sorumluluğu birey ve yapılardan alıp doğaüstü günah keçisine yükler. Şamanlar, cadılar ve büyülü yaratıklar anlatıları ahlaki dersler verir, değerleri pekiştirir ve kuşaktan kuşağa aktarılır. İnanç çoğu zaman seçilmez, miras alınır ve kimliğin parçası olur. Modern dünyada bile bu inançlar sürer, yeni bağlamlara uyum sağlar. Aromaterapi ve kristaller gibi zararsız uygulamalar rahatlık, ruhlık, huzur ve öz güçlenme sunabilir. Küçük ritüeller kontrol ve anlam duygusunu besler. Bu ihtiyaçlar zamansızdır. Önemli ayrım, inanç zarara, istismara veya toplumsal çatışmaya yol açmamalıdır. Özetle, büyü ve kara büyü güçlü ve köklü kavramlardır. Ancak doğa yasalarını aşan etkilerine dair tekrarlanabilir kanıt yoktur. Neredeyse her iddiaya daha makul açıklamalar eşlik eder. Tesadüf, desen görme, plasebo, kendini gerçekleştiren kehanet. Korku sömürüsüyle para talep edenler yaygındır. Bu gerçek tehdittir. Pratik tavsiye: saygılı bir şüphecilik tutun. Kanıt isteyin. Bilimsel yayınlar, doktorlar ve psikologlar gibi güvenilir kaynaklara danışın. Biri lanet diyerek para istiyorsa dikkat. Klasik dolandırıcılık. Empati pratiği yapın. Birinin acısını kabul ederken açıklamayı kanıta dayandırın. Bu, saygısızlık değil, eleştirel düşünmeyle güçlenme çağrısıdır. Şefkat ve kanıta bağlılıkla kendimizi ve başkalarını zarardan koruyabilir. Anlayışın değerlendiği bir toplum kurabiliriz.